TÜRKİYE'NİN EN ZENGİN OYUNCULARI açıklandı. Servetleri dudak uçuklattı. Ünlü oyuncuların rol aldıkları yapımlardan ne kadar kazandığı ortaya çıktı. Dünyaca ünlü yıldızların servetlerini açıklayan celebs reveal nokta com, Türk oyuncuların servetini de açıkladı. İşte Türkiye'nin en çok kazanan beş oyuncusu ve servetleri. KIVANÇ TATLITUĞ. Son rolleri, Aile dizisi, İstanbul için Son Çağrı filmi. Serveti on beş milyon dolar, yaklaşık dört yüz altmış altı milyon T L. MERYEM UZERLİ. Üne kavuştuğu yapım, Muhteşem Yüzyıl. Serveti on milyon dolar, yaklaşık üç yüz on bir milyon T L. CAN YAMAN serveti on milyon dolar, yaklaşık üç yüz on bir milyon T L. HANDE ERÇEL. Son rolü, Bambaşka Biri dizisi. Serveti iki yüz kırk dokuz milyon T L. Bu oyuncular yalnızca Türkiye'de değil, dünya çapında da büyük bir üne sahip ve servetleri lüks hayatlarını gözler önüne seriyor.